Merhaba arkadaşlar. Bugün muhteşem bir tarifle geldim. Beraber futbol topları öreceğiz. Çok güzel oluyor gerçekten. Çok fazla beğeni almıştı bu e, futbol topları. Ben de tarifini paylaşmak istedim sizlerle. E, beyaz ip kullanacağım ve siyah, e, yani Beşiktaş topu yapacağım. Elimde bu ipler var. Siz hangi renk istiyorsanız onları yapabilirsiniz. Evet, videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi hemen beyaz ipimi alıyorum. Ve bir tane sihirli halka yapıyorum. İçine altı tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bu son sihirli halkaya, son sık iğneye işaretleyici takacağım. Evet, işaretleyicimi taktım. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. İlk başlamış olduğum sık iğnemden hemen bir tane sık iğne yapıyorum. Bir kez daha aynı sık iğneyi yapıyorum, tekrarlıyorum. Her sık iğneye ikişer kere alıyoruz. Yani artırma yapıyoruz. bir, iki. Her sık iğne ikişer kere yaparak artırma yapacağız sıra sonuna kadar. Sıra sonunda on iki tane sık iğnemiz olacak. Son sık iğneme de bir, iki. İşaretleyicimi yukarı taşıyorum. Ben hep ip kullanıyorum. Böyle daha çok kolay geliyor bana. Şimdi üçüncü sıraya geldik. Üçüncü sırada bir tek bir çift yapacağız. İlk sık iğneme bir kez battım. Hemen yandaki sık iğneme bir, iki artırma yapmış oldum. Bir tane tek, bir tane çift. Sıra sonuna kadar bir tek bir çift yapacağız. Sıra sonunda on sekiz tane sık iğnemiz olacak.
Evet, on sekiz tane sık iğnemiz oldu. Şimdi dördüncü sıraya geçeceğiz. Bu arada bugün birazcık hastayım. <laughs> Sesimden dolayı kusura bakmayın. Şimdi dördüncü sırada iki tek bir çift yapacağız. Hemen iki tane tek battım. Üçüncü sık iğneme artırma yapıyorum. İki kez batıyorum. bir, iki. Tek battım. Üçüncü sık iğneye artırma yapıyorum. Sıra sonuna kadar iki tek bir artırma. Evet, sıra sonuna geldim. Sıra sonunda yirmi dört tane sık iğnemiz oldu. Şimdi beşinci sıraya geçiyoruz. beşinci sırada bir, iki, üç. üç tane sık iğne yaptım. Bir tane artırma yapacağım. Sıra sonuna kadar üç tek bir artırma yaparak sıra sonunda otuz tane sık iğnemiz olacak. üç tane tek yaptım. Sonraki sık iğneme çift battım. Evet, sıra sonuna geldim. otuz tane sık iğnem oldu. Şimdi altıncı sıraya geldik. altıncı sırada da dört tek bir artırma yapacağız. iki, üç, dört. dört tane tek yaptım. Sonraki sık iğneme çift batıyorum. Sıra sonuna kadar dört tek bir artırma yapalım arkadaşlar. Evet, otuz altı tane sık iğnemiz oldu. Bu arada e, ipin kalınlığına göre değişiklik olabiliyor. Mesela bu ördüğüm çok kalın iple örmüştüm ben bunu. O yüzden sanırım otuz altıdan sonra artık artırma yapmamıştım. Bu biraz daha, e, yani bu biraz daha inceydi. Gördüğünüz gibi küçük olmuş zaten. Yani ipin kalınlığına göre bundan sonra da artık artırma yapmayabilirsiniz. Ama benim şu anda kullandığım ip biraz daha ince. O yüzden bir sıra daha öreceğim. Bu sırada da beş tane tek bir artırma yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tek yaptım. Sonrakine artırma yapıyorum. Sıra sonuna kadar beş tek bir artırma yapalım.
Evet, sıramızın sonuna geldik. kırk iki tane sık iğnemiz oldu toplamda. iki, dört, altı, yedi. yedi sıra yaptım ben. Ama eğer sizin dediğim gibi ipiniz kalınsa altıncı sırada da bırakabilirsiniz yani büyüklüğünü. Küçük ya da büyük siz bilirsiniz. Nasıl istiyorsanız boyutunu öyle yapabilirsiniz. Şimdi bu sırayı düz öreceğiz. Her sık iğneye birer kez batarak sıra sonuna kadar hiç artırma yapmadan sadece sık iğne yapacağız. Evet, sekizinci sıramızı düz örmüş olduk tamamen. Şimdi beş sıra düz örelim arkadaşlar. Hiç artırma yapmadan beş sıra boyunca her sık iğneye birer kez batarak düz bir şekilde örelim. beş sıra yapıp tekrar videoyu başlatacağım. Evet, beş sıra düz ördüm. Ee, kırk iki sık iğnede kalmıştım. Bir sırada önceden düz örmüştük. Yani toplamda altı sıra düz örmüş olduk. O yüzden iki sıra daha düz öreceğim. iki sıra daha düz örelim. Ya da önce bir sıra örelim. Bakalım yeterli mi değil mi? Ondan sonra değilse bir sıra daha düz öreceğiz. Bir sıra örelim arkadaşlar. Evet, bir sıra daha ördüm. Yani toplamda yedi sıra düz örmüş olduk. Bence yeterli. Bir sıra daha örmemize gerek yok. Şimdi eksiltmeye geçebiliriz. Hemen beş tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. beş sık iğne yaptım. Sonrakine eksiltme yapıyorum. Her iki katmandan alarak eksiltme yapmış oluyorum. Tekrardan beş sık iğne, bir eksiltme yapacağız. Bu sırada sıra sonuna kadar beş sık iğne, bir eksiltme yaparak sıramızı tamamlayalım. beş tane sık iğne, bir eksiltme.
Evet, otuz altı tane sık iğnemiz oldu sıra sonunda. Şimdi sonraki sıraya geçiyoruz. Burada da dört tane sık iğne, bir eksiltme yapacağız. dört sık iğne, bir eksiltme yapıyorum. Sıra sonuna kadar dört tek, bir eksiltme. Evet, otuz tane sık iğnemiz oldu. Şimdi sonraki sıraya geçiyoruz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş yuvarlak olmaya başladı. Bu sırada da üç tek, bir eksiltme yapacağız. bir, iki, üç. Tek ördüm. Sonraki iki sık iğneden eksiltme yaptım. Sıra sonuna kadar üç tek, bir eksiltme. Evet, bu sıramı da bitirdim. Şimdi yavaş yavaş küçülüyor. Ee, tabii ki kapatmadan önce içini dolduracağız. Şimdi burada içini güzelce dolduralım. Pamuk ya da elyaf koyabilirsiniz içine. Ama çok iyi doldurmanız önemli. Böyle tığdan yardım alarak iyice bastırıyoruz. Evet, çok sıkı bir şekilde doldurdum. Böyle içine gidebildiği kadar elyaf koyun. İyice bir sıkı olsun. Şimdi hemen sonraki sıramıza geçiyoruz. Burada da iki tek bir eksiltme yapacağız. bir, iki tane tek ördüm. Sonrakine eksiltme yapıyorum. Sıra sonuna kadar iki tek bir eksiltme yapalım. Evet, sıra sonuna geldim. Bu sırada da bir tek bir eksiltme yapacağız. Sıra sonuna kadar bir tek bir eksiltme yapalım. Evet, bu sırayı da bitirdim. Şimdi kalan kısımları da iyice dolduruyorum. Çünkü artık kapatacağız. İçini dolduramayacağız. O yüzden şöyle alt kısımları da güzelce sıkıştıralım. Bu sırada da eksiltme yapacağız.
Ard arda eksiltme yapıyorum. Sıra sonuna kadar hepsini eksiltme yapacağım. Evet, bitirdik. Şimdi şu son kalan ıı, kısmı da şöyle bir bu taraftan bir de karşı taraftan tığımızı geçirerek bu şekilde kapatıyoruz. Tekrar kalan kısımları böyle içer, içinden de çıkararak yapabiliriz. Burasının böyle tuhaf görünmesi hiç önemli değil. Çünkü üstüne zaten beneğini yapıştıracağız. Evet ve bitti. Bir tane zincir çekip koparacağım. Evet, bitirdim. Şimdi şu ipimi birazcık uzun kestim. İçeriden saklıyorum. Şöyle tığla içeriden çekerek saklayacağız ipimizi. Evet, beyaz kısmı bitti. Gördüğünüz gibi gayet yuvarlak, çok güzel bir şey oldu. Şimdi hemen beneklerini yapacağız. Benekleri için e, lif ipi kullanmamız gerekiyor. Çok ince bir ip yani. Böyle ikili oluyor. İkili şekilde kullanılıyor. Normal ip gibi değil yani. Lif ipi olması önemli. Çünkü normal iple yapılınca kalın duruyor. Şimdi hemen ikili bir şekilde aldım ipimi. Bir tane sihirli halka yapıyorum. Beneğini yapacağız. Yani şunları yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne yaptım. İpimi içeriden çekip sıkıştırıyorum. Şimdi işaretleyicimi takayım. İkinci sıraya geliyoruz. İkinci sırada da her sık iğneye ikişer kere batarak artırma yaparak on iki tane sık iğne yapacağız. bir, aynı delikten tekrardan tığımı çıkarıyorum. iki, sıra sonuna kadar her sık iğneye çift batacağız. Sıra sonunda on iki tane sık iğnemiz olacak.
on iki tane sık iğnem oldu. İşaretleyicimi yukarı taşıdım. Şimdi üçüncü sıraya geçiyoruz. Üçüncü sırada bir tek bir eksiltme yapacağız. Sıra sonuna kadar bir tane tek, bir tane çift örüyoruz. Sıra sonunda on sekiz tane sık iğnemiz olacak. Evet, on sekiz tane sık iğnem oldu. Şimdi hemen bir yandaki sık iğneye bir kere aldım ve ipimi içinden çıkarıyorum. Bir tane zincir çektim ve kopardım. Evet, bu şekilde. Şimdi bundan on tane yapalım arkadaşlar. Aynısından on tane yapacağız. Evet, on tane yaptım ben. Gördüğünüz gibi hepsi de birbirinin aynısı. Şimdi bunları yapıştıracağız. Evet, siyah ipimi iğnemden geçirdim. Şimdi hemen şuradan alt kısmından iğnemi geçirdim. Topumuzu alıyoruz. Şu tepe kısmı alıyor ya. Hemen onun üstüne yapıştırdım. Bu arada şu e, kalan ipleri içeriden saklamayı unutmayın. Şöyle altına koyarak saklayabilirsiniz. Evet. Şimdi bütün etrafını bu şekilde öreceğim. Toptan geçirdim iğnemi. Şimdi şu siyah yerden geçiriyorum iğnemi. Tekrar top kısmından, beyaz kısmından çıkarıyorum iğnemi. Bütün etrafını bu şekilde öreceğiz. Bir beyaz kısımdan iğnemizi geçiriyoruz. Bir de şu siyah kısımdan geçirerek bütün etrafını öreceğiz. Bunu yapmak çok kolay gerçekten. Bence isteyen herkes bunu yapabilir yani. Top yapmak çok kolay. <laughs> Bunu sevdiklerinize, eşinize, çocuğunuza hediye edebilirsiniz. Veya böyle yapıp satabilirsiniz. Gerçekten herkes yapabilir.
Evet, bunu yapıştırdım. Şimdi hemen ikinci bir tane alıyorum. Şöyle bakayım şuna. Bir, iki, üç. Hemen şuraya yapıştıracağım. Bu ipimin, ipinizi koparmanıza gerek yok. Hemen şöyle alt kısmından batırın. Şuradan çıkarıyorum iğnemi. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde koparmanıza gerek kalmıyor. Buradan geçirdim iğnemi. Evet, bütün beneklerini bu şekilde yapabilirsiniz. Şu kısımları içeriden saklamaya çalışıyorum, kalan ipleri. Evet, bunu da yapıştırdım. Şimdi iğnemi buradan çıkardım. Bunu da buraya hemen biraz boşluk bırakarak, isterseniz ben tarif edeyim. Video çok uzun sürmesin. Ee, şunu tepe kısmını yaptıktan sonra hemen iki sıra e, bırakıp altına bir tane yerleştirin. Sonra arada böyle birazcık boşluk bırakarak böyle yan yana dört tane üstte yapacağız. Şöyle dört tane yan yana yapacağız. Evet, bu dört tanesini yapıştırdım. Şimdi tam tersine çeviriyoruz ve en alt kısmına şöyle yerleştiriyoruz. Ee, dur bir dakika. Heh, şunu iğnemden geçirmişim. Evet, buraya yerleştirip ilk önce en alt kısmını da yapıyoruz. Evet, bunu da yapıştırdım. Bu taraf böyle. Bu benekleri de şu beneklerle aynı hizaya olmayacak. Orta kısmına olacak. Tam olarak böyle. Gene iki tane sıra boşluk ara koyuyoruz. Ve böyle şu alt kısma değil de orta kısma yerleştiriyoruz ve dikiyoruz bu şekilde.
Evet ve bitirdik. Şimdi şu e, zincir kısmını yapacağım. Bence gayet güzel oldu. Bir tık küçük oldu sanki. O da ipimin inceliğinden dolayı oldu. Şunu yaptığımda ip kalın olduğu için biraz daha büyük olmuştu. Zaten siz tarifi öğrendikten sonra artık göz kararı yapabiliyorsunuz. Artırmaları, azaltmaları. Şimdi ben buraya ipimi taşıdım. Buradan e, şu zincir kısmını yapacağım. Anahtarlık takmak için veya böyle arabaya takılıyor isteyenler arabasına takabiliyor. O yüzden buradan zincir yapmak istiyorum. Hemen tığımı şöyle geçirdim. Herhangi bir yerinden tığınızı batırıp ipi alıyorsunuz. Sonra istediğiniz uzunlukta zincir örüyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, yirmi beş tane zincir çektim. Benim ipim koptuğu için buradan ip bağlamak zorunda kaldım. Ee, şimdi hemen bu taraftan tığımızı batırıyoruz. Bu taraftan zincir yaptık. Karşı taraftan hemen tığımızı batırıp sabitliyoruz. Evet. Bu şekilde oluyor sap kısmı. Şimdi bir kere sağlamlaştırayım şöyle bir kez daha. Evet. Bir tane zincir çekerek koparacağım. Şu anahtarlık kısmını da yaptım. Ve bitirdim burada. Gördüğünüz gibi gayet kolay yapılabilen çok güzel bir tarif. Bu tarifim özellikle diğer uygulamalarda çok fazla beğenilmişti. O yüzden tarifini vermek istedim. Sizler de bu şekilde örebilirsiniz. Daha küçük veya daha büyük boyutunu da yapabilirsiniz. Bunu sadece artırmaları fazlalaştırarak yapıyorsunuz. Sıraları biraz fazla örüyorsunuz. Hepsi bu kadar yani. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Ee, kanalıma henüz abone değilseniz abone olun lütfen. Daha fazla bunun gibi güzel videoların gelmesini istiyorsanız bizi takipte kalın. Yeni bir tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.